Bu gösteri bence Antalya ile sınırlı kalmamalı. Tüm Türkiye'de herkes izlemeli.
Yani çok muhteşem ötesi.
Büyük şair Nazım Hikmet'i doğumunun yüz yirmi dördüncü yılında saygıyla ve özlemle andık. Onun dizelerinde özlemi, özgürlüğü ve umut etmeyi gördük.
Onun dizelerini yorumlamak bizim için hem heyecan hem de büyük bir onur kaynağı. Çok olumlu tepkiler alıyoruz. Antalya izleyicisiyle buluşmaktan çok büyük mutluluk duyuyoruz.
Biz de inanıyoruz ki özgür olmayı bekleyen kalpler umudunu hiçbir zaman yitirmeyecek. Emek veren tüm çalışma arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Nazım Hikmet çok büyük bir değerimiz.
Ve onun şiirlerini elbette ki seven insanlarız.
Nazım Hikmet Ran'ı anlatmak adına harika bir etkinlik oldu.
İyi bir Nazım sever olarak burada olmaktan çok mutlu oldum.
Bu kadar yad edilmesi ve insanların da buraya gelmesi çok önemli bir şey diye düşünüyorum.
Çok güzeldi. Tüylerimiz diken diken oldu.
İnanılmaz güzel bir performanstı. Çok beğendim.
Özellikle Nazım karakteri, vurgulamaları, diksiyonu muhteşemdi.
Çok başarılıydı gerçekten.
Büyükşehir'e teşekkür ediyorum sanatsal faaliyetlerinden dolayı.
Bizi hiçbir zaman organizasyonsuz bırakmıyorlar yani.
Çok memnun olduk çünkü oyunlar o kadar pahalı ki tiyatrolar. Gidemiyoruz biz, emekliyiz yani.
Ücretsiz olması gerçekten çok iyi oldu.
Böyle bir etkinlik düzenlediği için Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne de çok çok teşekkür ediyoruz.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.